Gece bu gece, evvelsi gece. Dün gece bu gece, evvelsi gece. Dün gece bu gece, evvelsi gece.
Ne işin var burada?
Seni özledim. Gel hele.
Ben de özledim. Ama ya bir gören olursa?
Boş ver. Biz yeni evliyiz.
Öyle ya, yeni evliyiz.
Gel hadi.
Yo, olmaz. Söz verdik. Erkeğe bakmak yasak.
Yasağına başlatma. Gel hele şöyle.
Aa, yakından korkuluk benim karıya amma da benziyor.
Ne işin var ulan burada?
<laughs> Korkuluk konuştu.
Defol lan!
Hayrola Şahinde, bir şey mi var?
Yok bir şey abla, asayiş Berkemal.
Daha ilk günden olur mu kız? Dişini sıkamadın mı biraz?
Affet abla, ne yapayım, biz yeni evliyiz.
Bir daha olmasın ha, kulaklarını çekerim.
Oğlum, çift çubuk sizin keyfinizi mi bekleyecek?
Vallahi bu işler bize göre değil ağam.
Ne? İsyan ha? He?
Estağfurullah, ne haddimize?
Ulan gelin buraya! Ekin tarlada mı çürüsün? Ölü toprağı mı serpildi üzerinize? Acınızdan gebermeye niyetlisiniz herhal!
Hem aş derdi hem çiftçi hem de bu çocuklar! Can dayanmaz ağam!
Ulan karılar nasıl güç yetiriyordu peki, he?
Ama onlar karı!
Yürüyün, gelin benimle! Hiç mızırdanma yok yere! Bu karıların burnu bir güzel sürtene kadar köyün tekmil veledi senden sorulur.
Tövbe! Nasıl baş ederim ben onca işle?
Höt! Ve de heriflerin üç öğün aşı!
Ne?
Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, çok eski devirlerde şirin mi şirin bir köy varmış. Bu köyün kadınları hem çocuklarına bakar, hem de tarlada çalışırlar.
Yiyin ulan! Çatlayana kadar yiyin! Yiyin ki gücünüz kuvvetiniz yerine gele.
Öyle ya, gücümüz kuvvetimiz yerine gelsin ki tarlada anamızı daha bir güzel belli.
Aha! Pişlerinizin de karnı tok, sırtı pek. Daha Allah'tan belanızı mı istersiniz?
Daha ne isteyeceğiz öyle ya? Koynunda ilik gibi karısı var, tafra satması kolay.
Bu kadar yediniz yeter. Hadi yallah tarlaya. Hadi bakın. He, hadi. Hadi. Hadi hadi. Biraz da yolda çiğnersiniz.
Ya seterim, ben seterim, ustam ölmüş ben seterim. Ya seterim, ben seterim, ustam ölmüş ben seterim.
Yeter yeter. Ne vuruyorsun?
Ben seterim, ölmüş ben seterim.
Ya satarım. Bal satarım. Ya ulan rezil olduk be. Çabuk ulan dağılın! Namussuzlar! Pis! Beni oynatırlar. Ne yapıyorsunuz ulan ayran budalası gibi? Aklınızı çelmeye niyet etmiş kaltaklar! Aklınızı çeleler ki tepenize edeler sonra! Onlar burunlarını sürtene kadar gevşemek yok! Hadi bakayım gelin şöyle! Gelin yavrularım, gelin! Gelsenize lan! Heh. Aferin! Gel, gel, gel! Heh. Şöyle karaya çıkın daha selamettir, ha?
Akşama tarlamın çapası bitmedi mi görürsünüz gününüzü. Ne kazan kaynar gayrı, ne pişlerinize bakılır. Ona göre ha!
Hadi kızlar! İyi akşamlar abla.
Sağ ol.
Keyfin nasıl?
Çok şükür. Ama içme suyumuz yarını ya çıkarır ya çıkarmaz bilmiş ol.
Yarın ola hayrola. Yorgunsun. Sen yat, ben nöbet tutarım abla.
Sağ ol.
İyi geceler.
İyi geceler.
Uykun mu kaçtı bacım?
Ama uyku tutmuyor ki.
Erkeğini mi özledin?
He vallahi.
Şimdi koynunda olsun ister miydin?
He vallahi.
Yakında kavuşursun inşallah.
He vallahi.
Sonunda erkekler pes edecek değil mi?
He vallahi.
Şu Ömer Ağa çok aşağılık herif be!
He vallahi.
Bir çay iç.
Yoksa oğlu içmeyeyim.
Kimsin sen be?
Tanımadın mı? Görmem sen.
Köpoğlu köpek!
Vallahi bir kötü niyetim yok kız. Seninle pazarlığa geldim buraya. Evine bahçene kaç para istersen al paranı bas git buradan.
Ayağına kötü dolandım değil mi?
Şalvarı boklu bir alay köylü karısı hepsi. Başka türlüsünü görmüşler mi? Yani köy adetini bozmanın alemi var mı?
Ağalığın, beyliğin yerlerde sürünsün diyedir belki.
Kız sen benim ne kötülüğümü gördün ki?
Defol!
Anlaşıldı. Ben de topunuzu susuzluktan kırmazsam bana da Ömer Ağa demesinler.
Yürü!
Eyvah, erkekler.
Allah! Bu işe bak! Gecenin ortasında nereye böyle yavrum? Ha?
Yalnız dolanırdım.
Gel beraber dolanalım.
Ay! Uy!
Yavrum sen yorulma, gel kucağımda dolandır.
Uy!
Ulan! Ulan ne oluyor? Ulan! Kudurdunuz mu ulan? Hayvan oğlu hayvanlar!
Sayende ağam!
Sayende kudurduk! Bu davanızı halletmek boynumun borcu olsun. Ağalık vermekle olur. Sağ olasın! 2 güne kadar traktörü sapasağlam isterim, anlaşıldı mı? Sonra da seni gözüm görmesin bu köyde. Uğurlar ola ağam.
Adamların bir sıkımlık canı kaldı bacılar, sıkı durun. Hazır ağa da köyde yokken.
Hayrola? Gene bir çıkarın mı var ki gayrete geldim böyle apansız?
Yok vallahi. İçme suyunuz bitmiştir diye düşündüm de.
Sağ ol! Niye yardım ediyorsun bize?
Bilmem.
Erkekliğim mi tuttu?
Niye ters diyorsun adamcağızı kız?
Başımızı dik tutmak için hiçbir erkeğin aklına, yardımına ihtiyacımız yok çok şükür.
Kardeşler, ocağınıza düştük, medet!
Bizim avratlarla anlaşmanın bir yolu olmalı.
He ya, gidip bir konuşsanız.
Oturalım karşılıklı, belki anlaşırız. Hazır ağa da yok.
Elif seni sever Hatice abla, ne olur aracı ol.
Bir hainlik düşünmüyorsunuz ya.
Yok vallahi billahi.
Canımıza tak etti.
Kolları kanatları öyle bir kırıldı ki, ne deseniz eyvallah diyecek haldeler. Hazır ağa da yokken gelin anlaşın.
Elçiye zeval olmaz, çoluk çocuk büsbütün telef olmadan.
İnsan kısmı konuşa konuşa anlaşır derler. Öyle ya.
İbikleri düştü ha?
Daha ne duruyoruz gayrı? Toplayın bohçalarınızı, davranın!
Bu ne heves kız! Yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmişken tam! Postumuzu pahalıya satalım bari.
Öyle ya, aramızda konuşalım bir.
Yaşa abla, hıncımızı çıkaralım bir güzel!